I'm in California where it never rains. You and I.
Bugün gerçekten çok rüzgar var ya. İyi ki mikrofon almışız. Bu arada arkadaşlar GoPro Hero üç kullanıyorum. Ee, ona eksternal mikrofonu denemeye başladım. Bunca zaman neden kullanmadım? İnan ben de bilmiyorum. Çok zor geliyordu. Aslında çok basitmiş. Ee, öncelikle özür dilerim eski videolarda size sadece rüzgar sesi dinlettiğim için. Ama bundan sonra inşallah daha kaliteli çekimler yapacağız. GoPro Hero üçe sadece ufak bir aparat gerekiyor U S B girişinden. O aparata, ee, mikrofonu bağlayarak şöyle yapalım. O aparata mikrofonu bağlayarak eksternal mikrofonu bağlamış oluyoruz. O aparatın orijinali sanırım yüz yirmi yüz otuz ya da şu an yüz seksen yüz doksan lira civarında GoPro'nun orijinal parçası. Benim aldığım marka Boya markası. Videonun altına linki bırakırım. İsteyen olursa alabilir. Ki tavsiye ederim de yani. Sadece şuna dikkat edin. Ben bu hataya düştüm. Hani o kadar incelememe rağmen yine düştüm. Mikrofon alırken, ee, mikrofon soketinde jack kısmında üç parça ve dört parça halinde oluyor onlar. Ee, onun üç parçalısı aksiyon kameralarına oluyormuş sanırım. Benim ilk aldığım mikrofon dört parçaydı. Onda kayıt alamadım maalesef ama bu aldığım, şimdi aldığım üç parça. Şu an için iyi gidiyoruz diyebilirim.
Sakin.